Merhaba arkadaşlar. Bu ineğimizin son bir buçuk ayı kaldı doğuma. Simenter melezi. Ne kızım? Üçüncüye doğum yapacak. Torbaya ta başlamamış. Ne kızım? Eh, gel kızım. Gel, gel. Aferin. Burada bir simenter ineğimiz var. Çoğunlukla ikiz doğuruyor, aldığım yerde ikiz doğuruyormuş. Bunun da son iki ayı var. Gel kızım. Ne kızım? Son iki ay kaldı bunun da.